Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerin yanına neden bu kadar enerjik bir şekilde geldim? Çünkü hem mükemmel bir konumuz hem de muhteşem bir ismimiz var. Yaklaşık dört yüz videodur konuşmadığımız bir isim. Söyle sırada kim var? Rain, Baturay, Anar mı? Arkadaşlar dört yüz beş yüz videodur. Yani YouTube'a başladığım günden bu yana Baturay Anar hakkında bir videom bile yok. Ama bugün gerçekten Baturay Anar hakkında en fazla merak edilen konuyla birlikte karşınızdayım. Baturay Anar'ın yeni sevgilisini ve bu iddiaları konuşacağız bugün. Biliyorsunuz ki Enes Batur TikTok hesabına geçmişteki zamanlarla ilgili bir kolaj attı. Ve bu kolajın içerisinde Baturay Anar'ın sevgilisi olduğu iddia edilen kişiyle iki tane fotoğrafı var. Bugün bu olaylara, bu iddialara bakacağız. Aynı zamanda biz bütün bu olayları benim Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'da sıcağı sıcağına konuştuk ve tartıştık. Sizler de oradan beni takip edin, sorularınızı yazın, D M atın, ben de sizlere cevap vereyim. Aynı zamanda videoya geçmeden önce bu konu hakkındaki ve gündem hakkındaki gelişmeleri kaçırmamak için hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz abone olun, biz videoya gidiyoruz. Sizler de hemen abone olup gelin. Baturay Anar'ı hepinizin tanıdığını, hepinizin de çok fazla sevdiğini biliyorum. Ben de kendisini çok seviyorum. Gerçekten inanılmaz bir insan. Fakat magazin taraflarında hiçbir zaman bir olayı olmadı. Ne birisiyle bir kavgası ne de sevgilisini konuşacağımız bir durum yıllardır yaşanmadı. Fakat bugün artık bu konuyu konuşuyoruz. Biliyorsunuz ki Enes Batur geçtiğimiz günlerde TikTok hesabına geçmiş zamanlarda çekilmiş olduğu ekiple olsun, eski arkadaşlarıyla ya da şu andaki arkadaşlarıyla olan bütün fotoğraflarından bir edit yaptı ve TikTok hesabında paylaştı. Bu TikTok videosunun içerisinde birçok konu vardı. Çünkü o videonun içerisinde Rain Man de vardı, Başak Karahan da vardı, Baturay Anar'ın kız arkadaşıyla olduğu iddia edilen fotoğraflar da vardı. Yani bayağı karışık bir videoydu. O videonun içerisinde dikkatimizi çeken milyonlarca şey vardı evet, ama milyonlarca şeyi tek celsede silecek, bizim onları böyle yapıp başkasına sarılacağımız tek bir konu vardı. O da Baturay Anar'ın birlikte köpeği sevdiği, köpeği öptüğü bir fotoğraf. O hanımefendi kimdi? Baturay Anar'ın sevgilisi miydi? Bu soru işaretlerini acaba Baturay'ın sevgilisi var mıdan, acaba bu Baturay'ın sevgilisi mi ya tarzına eviren fotoğraflardan sonra hepimizin kafası fazlasıyla karıştı. Baturay'ı yıllardır tanıyan ve seven herkes Baturay'ın sevgilisinin olmadığını, hiç de öyle bir insan olmadığını bilir. Zaten evden çıkmadığı ve asosyal bir insan olduğu için bu taraklarda bezi yok. Ama böyle fotoğraflar olunca da hepimiz fazlasıyla şaşırdık. Sizlerin de şu anda ekranda gördüğü ve Baturay Anar'ın birlikte köpek sevdiği, köpek öptüğü fotoğrafa Enes Batur kendi çapında sansür eklemiş. Enes bunu neden yaptı aşırı belirsiz. Neden? Biz cevap verir misin Enes? Neden yaptın böyle bir şey? Yani biz o hanımefendiyi görseydik. Mesela sansür de bizi fazlasıyla düşündürdü. Yani ben mesela Baturay Anar'ın sevgilisi olduğunu düşünüyorum. Neden sansür eklendi? Sansür eklenmese bile çok samimi, çok güzel bir fotoğraf. O yüzden de sevgilisi olduğunu düşünüyorum ben.
Enes bu videoyu TikTok'ta paylaştıktan ve Baturay Anar'ın sevgilisiyle olduğu iddia edilen fotoğraflar sosyal medyada hızlı bir şekilde yayılmaya başladıktan sonra ben de kendi story'imde bunu paylaştım. Ya bunu paylaşma sebebim aslında belki daha parlak bir fikri ya da bir bilgisi olan insana ulaşabiliriz diye. Ben bunu paylaştıktan sonra sizler bana dediniz ki abi kesin sevgilisi ya. Kimisi de dedi ki hayır ya o en yakın arkadaşı. Kimisi de dedi ki çocukluk arkadaşı. Şimdi burada soru işaretleri bambaşka noktaya gidiyor. Bana kalırsa sevgilisi bazı arkadaşlara göre en yakın arkadaşı, bazı arkadaşlara göre ise çocukluk arkadaşı. Yani kardeşi. Şu anda Baturay Anar'ın sevgilisi olarak adlandırabileceğimiz ya da fotoğraflardan yola çıkarak bulduğumuz hesaplar arasında iki hesap var. Baturay Anar'ın çocukluk arkadaşı olan Melis ve ekipten, ekip videolarından tanıdığımız Gözde. Arkadaşlar fakat burada şöyle bir tüyo var. Ben dün Instagram hesabından Gözde'ye ulaştım ve yazdım. Baturay'la aranızda herhangi bir şey var mı? Yanlış bir şekilde haber yapmak istemiyorum. Aynı zamanda bu olayda hiç yaşanmamış gibi bir şeyse yani bunu yaymaya gerek yok. Ve Gözde'ye dedim ki aranızda böyle bir şey varsa söylememenizi çok iyi anlarım. Fakat yoksa lütfen bana yaz. Arkadaşlar ne olsa şaşırırsınız. Gözde bana yazmadı. Yani bu yazmaması da gerçekten ben bu sevgililik olaylarına yordum. Çünkü mesajı görmedi desem Gözde'nin sekiz yüz takipçisi var. O yüzden de görebileceğini düşünüyorum. Yazmaması da Baturay Anar'ın sevgilisi olduğunu kanıtlar nitelikte bir şey oldu. Ama dediğim gibi bunlar iddialardan ibaret. Aynı zamanda Baturay Anar'ın sevgilisidir ya diyerek düşünebileceğimiz ve iddialara göre hareket ettiğimiz Gözde ekip videolarının içerisinde Mert Eren Bülbül'ün ve Mami'nin fazlasıyla dikkatini çekiyor ve sürekli şakalar şu şekilde. Tamam tamam sana Baturay'ı ayarlayacağım. Baturay'la siz sevgilisiniz tarzında birçok konu oluyor ve herkes yarılarak gülüyor. Yarılarak gülmesine iki farklı sebep olabilir. Ya bu olaylar gerçektir, takipçilere çıtlatıyorlardır ya da gerçekten o kadar alakasızdır ki insanlar alakasızlığından dolayı yarılıyorlardır. Yani farklı ama Baturay Anar'ın sevgilisinin Gözde olduğu şu anda milimetrik hesaplarla hesaplanmış durumda ve o şekilde düşünüyoruz. Ortalığı aslında karıştıran bizler değiliz. Tam anlamıyla Enes. Yani bir kere sen sansürü gerçekten neden ekledin? Ben bu konuya fazla takıldım arkadaşlar. Ya da gerçekten Baturay sevgilisini yaymak istemeseydi bence orada paylaşılmazdı. Ya evet illaki günün birinde ortaya çıkacak ama Baturay'ın o fotoğrafı bence sevgiliyle çekilmiş bir fotoğraf diyorum ben. Net bir şekilde. Sizlerin de Instagram'da bu konuyla ilgili bana söylediklerinize baktığım zaman da abi Baturay yani kaldırmıyor ki bir yerlerini bilgisayar başından, nasıl sevgili yapsın? Baturay ve sevgili mi? Abi nasıl olur ya tarzında şaşkınlıkla karşıladınız. Ama Baturay da yani gelmiş yirmi üç yirmi dört yaşına, bu tarz şeyler yaşaması gayet normal. Ömür boyu bu şekilde ilerlemeyecek sonuçta. Enes var, birçok arkadaşı var, ortak olaylar var, ekip var. O yüzden de bir sevgilisi olması gayet normal. Dediğim gibi Baturay bence YouTube Türkiye'nin en fazla sevilen isimlerinden. Benim de çok sevdiğim bir insan. O yüzden de onunla ilgili bu tarz bir şey olursa da çok mutlu olurum. Baturay hakkında bir video yaptığım için de gerçekten inanılmaz mutluyum yani.
Enes'in son zamanlarda sosyal medyayı fazlasıyla karıştırdığı, kendi olaylarıyla meşgul ettiği yetmiyormuş gibi bir de Baturay'ın başını yaktı. Baturay'ın da fotoğrafını paylaştıktan sonra bizlerin bunu konuşması gerekti. Ama dediğim gibi çok tatlı olaylar arkadaşlar. Konuşmamızda da herhangi bir şekilde bir sorun olmadığını düşünüyorum. Zaten herhangi bir şekilde bir sorun olursa bana yazarlar. Ben de sorun olan kısımları çıkartırım ya da tam anlamıyla oraları blurlarım ya da kaldırırım. Sorun değil bunlar ama kimsenin rahatsız olabileceği konular olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi rahatsızlık olduğu zaman zaten bana iletiyorlar. Ben de gerekeni yapıyorum. O yüzden de içiniz rahat edebilir. Arkadaşlar dediğim gibi biz bu olayları sıcağı sıcağına benim Instagram hesabımda sıcacıkken sıcacıkken konuşuyoruz orada. Tuğkan YouTube hesabında hemen takip edin, D M atın, zaten okuyorum ve sizlere geri dönüş sağlıyorum. Fix. Geri dönüş sağlamadığım kimse yok. O yüzden de oraya gelin, oradan da konuşalım. Gerçekten mükemmel konular konuşuyoruz. Aynı zamanda ben bu videonun içerisinde çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu konu hakkındaki ve gündem hakkındaki gelişmeleri kaçırmamak için de hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Mükemmel bir videoydu ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Seviliyorsunuz. Öpülüyorsunuz. Söyle sırada kim var? Rain, Baturay, Anar mı? Cumali Cebbergen.